Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Meten, bunu açacağız sürekli Minecraft 100.000 tane TNT patlatacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük bir balon şeklinde yapan arkadaş yapmış. Şunu şuraya alayım da sakarlık çıkartı, şimdi patlatırım. Yapan arkadaş yapmış arkadaşlar, 100.000 tane kullanmış burada. Gayet de güzel olmuş bence. Ben de bunu patlatacağım. Bakalım ne olacak, hep birlikte görelim arkadaşlar. Şimdi şu oyun ayarlarımı bir düzenlemek istiyorum. While loading falan da. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar, ben patlatmaya başlıyorum derken bir sürü abi oyun dondu. Evet arkadaşlar. Sakın denemeyin bunu ha. Oyununuz böyle kafayı yer. Ne yapacağız arkadaşlar? Vallahi billahi oyun dondu ha. Var ya üf, oyunun anası bildiğiniz sikildi yani. Oyunu silip <laughs> yeniden yükleyeceğim biraz sonra. Videodan sonra. İşsizlikten bu map'i indirdim, kurdum. Yapıyorum şu anda arkadaşlar. Oyun kafa yedi. Arkadaşlar oyun kafa yedi. 100.000 tane TNT patlatınca böyle oluyormuş. Bunu da görmüş olduk arkadaşlar. Oyun şu anda dondu. Oyun şu an kafa yedi arkadaşlar. Dediğim gibi efsane bir şekilde oyunumuz dondu. Bir dakikadır da böyle. Kendine gelmezse yapacak bir şey yok. Videoyu bitireceğim. <laughs> 2 dakikadır oyun kendine gelmedi. <laughs> Abi ben niye dibinde durdum ki ya? <laughs> Aa, geliyor kendine birazdan. <laughs> Arkadaşlar oyun 2 dakikadır kendine gelmedi. Tabi 100.000 tane TNT. Ne beklersiniz? Hala da patlamaya devam ediyor. Dünyanın anası büyük ihtimal gitti. Ama yapacak bir şey yok. Oyun dondu şu an arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar oyun kafayı yedi. Gördüğünüz gibi oyun gitti. <laughs> Vallahi billahi oyun kafayı yedi arkadaşlar. 2, 2,5, 3. dakikaya gireceğiz. Hala oyun böyle.
Düzelmeyecek gibi büyük ihtimalle. Düzelmezse videoyu bitireceğim. Yani öyle tahmin ediyorum. Büyük ihtimal düzelmeyecek. Çünkü 100.000 tane TNT'den bir balon yapmışlar ve onu patlattım. Hem de dibinde durdum. Yani büyük ihtimal oyun düzelmeyecek. Büyük ihtimal ben bir 5-10 dakika içinde oyun düzelmezse videoyu bitireceğim. Oyunu sileceğim, yeniden yükleyeceğim. Hatta Block Launcher'ı sileceğim, yükleyeceğim. Şu an oyun kafayı yedi arkadaşlar. İndirdiğim şeyler falan da vardı. 3 dakikadır oyun kendine gelmedi. Evet. 3 dakikada görüyorsunuz oyun böyle kaldı. Hiçbir şekilde de kendine gelmiyor. Ne yapıyorsam yapıyorum. Orta tuşa falan basıyorum. Hiçbir şekilde gelmiyor. Şu an çakmağa falan basıyorum. Taşa basıyorum. Taşa basıyorum. Tahtaya basıyorum. Meşaleye basıyorum. TNT'ye basıyorum. Ya ağaca basıyorum. Block Launcher uygulaması yanıt vermiyor. Evet, yanıt vermiyor. Aldık. Tamam diyelim. Çıkalım be abi. Şu an bir daha girelim Block Launcher'a. <laughs> Block Launcher kafayı yedi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Hani oğlum patlamamış ki. Ben bir uzaklaşayım aga. Evet. Yine oyun kafayı yedi arkadaşlar. 4 dakika boyunca yine oyun yarrağı yedi dediğim gibi. Aa hayret. Bu sefer bir şey olmamış fazla. Bir patlasın, izleyelim bir. Şu an bakın tuşlara basıyorum. Hiçbir şekilde etki etmiyor. Sadece biraz patlamalar falan gidiyor. Onun dışında fazla bir etkisi yok. Arkadaşlar oyun kafayı yedi ya. Vallahi billahi kafayı yedi. Block Launcher kafayı yedi. TNT'ye baksanıza Taybesinin nikahına uçmuş. Bizim buraya gelenini mi ararsın? Ta bakın şu ok ileri gitme tuşunun oraya bakın. Orada bir tane beyazlık var. Oraya gidenini mi ararsın? Evet, yine <laughs> hatayı aldık. Bakalım bir daha deneyeceğim. Bunda da sonra zaten olmayacak kesin arkadaşlar. Bundan sonra da zaten kapatacağım videoyu. Şimdi hemen yapalım. Yine ne oldu oyuna?
Kafayı yedi arkadaşlar. O bal nerede lan? Ha, şurada. Ha, buna niye patlamıyor bu? Ben hemen uzaklaşacağım. Evet, uzaklaşabildiğim kadar uzaklaştım arkadaşlar. Hatta hala da tuşa basılı tutuyorum ve uzaklaşmaya çalışıyorum. Kaçıyorum şu anda ama hiçbir şekilde fayda etmiyor. Ben yine de tuşlara basılı tutayım. Evet, gördüğünüz gibi patlamalar falan gerçekten oluyor şu anda ve kaçtım ben. Evet. Oo, keşke gelmeyeydim buraya ya. Biraz geriye gidebilseydik giderdik. Bütün patlama bittikten sonra, bütün dünya patladıktan sonra gelseydik. Ha, gidiyoruz. Oo, ananı sikeyim, bu ne lan? Biz buradan yarrak kaçarız arkadaşlar. İnşallah oyun düzelir ya. Bu kaçıncı patlatıcım olmadı. 100.000 TNT patlamıyormuş oyunda yani. Bunu anlamış olduk. Ben hala kaçıyorum oyunda. Hala da bir yerlerde bir şeyler patlıyor. Yani ben kaçıyorum ama fayda etmiyor. Oyunu acayip kastırdı, dondu şu an oyun. Yani hadi sürümüm şey olsa, düşük olsa, düşük de değil şu anda. Yani bir düşünseniz arkadaşlar. Bir şuna 2.3 Android'de girdiğinizi düşünün. Evet, orada patlıyor dursun. Biz de biraz gerilere kaçalım ama. Biraz ileri gelsek. Heh, patlıyor. Baksanıza arkadaşlar, dünya nereye geldi. Yine mi ya? Oralara girmeyecekti. Ananı sikeyim, bu ne lan? Tamam, bu patlıyor. O patlıyor dursun. Biz geriye gidelim. Biraz daha geriye gidebilir miyiz bakalım. 8 dakika içinde hala oyun kendine gelemedi. Büyük ihtimal kaldırmayacak. Yani Block Launcher durduruldu hatası falan verebilir. Yani evet, verdi. Bekle diyoruz. Ve biraz geri gidiyoruz. Şu patlamalardan keşke uzak dursaydık diye düşünüyorum. Evet. Şu an gittikçe uzaklaşıyoruz. Ve uzaklaştık abi, orada patlıyor dursun. Ben burada duracağım arkadaşlar. Orada patlasın bakalım. Neler olacak hep birlikte göreceğiz zaten. Ve ben aşağı iniyorum arkadaşlar.
O balon orada hala. Aman ben oraya gitmeyeyim. Patlamaya devam ediyor. Gösterecektim ama acayip kastırıyor oyun arkadaşlar. Şuradan bakabilir miyiz? Bakamayız. Yine oyun kafayı yiyor. Şuradan aslında bakabiliriz ya şuradan. Şuradan bakabilir miyiz? Bakarız. Ha, buradan bakamayız. Biraz geriye gidelim. Bu arada arkadaşlar biraz sonra videoyu bitireceğim. Oyunu acayip kastırdı. Keşke patlatmasaydım dedim açıkçası. Şu an hala oralarda patlamalar falan oluyor. Bitsin. Patlamalar bitsin. Ben videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi 100.000 TNT patladı ve oyun bu hale geldi. Şuralar falan açıldı. Şuradan şeyler oldu. Şuralarda falan hep patlamalar oldu. Şurası full gitti. Şurası zaten gördüğünüz gibi aşağısı full yok oldu. Şurası gitti arkadaşlar. Hele şu orta abo acayip felaket olmuştu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Böyle daha çok TNT patlaması videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olursanız da beni mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.